Erken kalkmak zorunda değilsiniz. Her gün günlük tutmak veya sürekli egzersiz yapmak da şart değil. Ancak bunları yapmamak finansal özgürlüğe ve hayallerinizdeki servete ulaşamayacağınız anlamına gelmiyor. Aslında basit ve disiplinli bir dizi alışkanlıkla hayatınızın kontrolünü elinize alabilir ve zenginliğe giden yolu açabilirsiniz. Birçok başarı hikayesinde insanların sabahın beşinde kalktığı, günde beş saat meditasyon yaptığı veya ekstrem diyetler uyguladığı anlatılır. Ancak gerçek şudur ki herkesin başarıya giden yolu farklıdır ve tek bir doğru yok. Önemli olan sizi hedeflerinize taşıyacak doğru alışkanlıkları belirlemek ve bunları istikrarlı bir şekilde uygulamaktır. Zenginler günlük hayatlarına küçük alışkanlıklar ekleyerek bu başarıyı elde ediyor. Yani mesele sadece büyük adımlar atmak değil, her gün düzenli olarak yaptığınız şeylerde gizli. Bu videoda elli başarılı insanın kitaplarından öğrendiğim, zenginlerin uyguladığı, hayatınızı değiştirebilecek on temel alışkanlığı paylaşıyorum. Hazırsanız beğeni butonlarında asıldıysak başlayalım. Girişimci Yatırımcı izliyorsunuz. Girişimci Yatırımcı. İlk alışkanlık. Başarısızlığı geri bildirim olarak değerlendirin. Zengin veya başarılı olacaksanız birçok hata yapacaksınız. Birçok insan başarısızlıktan korkar ve bir kez denedikten sonra vazgeçer. Ama zengin ve başarılı insanlar böyle yapmaz. Örneğin dünyanın en büyük hedge fonlarından biri Bridgewater'ı yöneten Ray Dalio, başarısızlığın ilerleme için gerekli olduğunu söylüyor. Dalio'ya göre acı artı öz eleştiri eşittir ilerleme. Ray Dalio'nun da dediği gibi eğer bazen başarısız olmuyorsanız hedefleriniz yeterince iddialı değildir. Başarısızlık sürecin doğal bir parçası ve bunu anlamak ilerlemenin anahtarıdır. Başarısız olmayı öğrenin çünkü başarı o hatalardan geliyor. Üniversiteden mezun olduktan sonra ilk e-ticaret işimi kurdum. Büyük hayallerim ve hedeflerim vardı ancak işler tam planladığım gibi gitmedi ve şirketi batırdım. Bu benim için zor bir dönemdi ama pes etmedim. Bu girişimden edindiğim deneyimler ve öğrendiklerimle bir pazarlama ve yazılım şirketi kurdum. beş yılın ardından bu şirketi başarılı bir şekilde sattım. Eğer ilk başarısızlığımdan ders çıkarmasaydım ve pes etseydim bu başarıyı da asla elde edemezdim. Siz de başarısızlıklarınızı birer öğrenme fırsatı olarak görün. Her hatadan sonra kendinize şu soruları sorun. Nerede yanlış yaptım? Ne yapabilirdim? Bir sonraki sefer neyi farklı yapmalıyım? Bu şekilde her deneyim sizi bir adım ileriye taşıyacaktır. Yani başarısızlık bir son değil, bir başlangıç. İkinci alışkanlık, sürekli öğrenin ve kendinize yatırım yapın. Başarısızlık bir son değil, bir başlangıç dedik. Bu yüzden başarısızlıklardan ders çıkarabilmek için sürekli öğrenmek ve kendinize yatırım yapmak çok önemlidir. Zengin insanların ortak bir sırrı var. Onlar asla öğrenmeyi bırakmıyorlar. Peki ya siz kendinize ne kadar yatırım yapıyorsunuz? Sürekli öğrenmek ve kendine yatırım yapmak başarılı ve zengin insanların en belirgin özelliklerinden biridir. Warren Buffett her gün birkaç saatini kitap okuyarak geçiriyor. Elon Musk yeni bir alanda uzmanlaşmak istediğinde o konudaki tüm kaynakları yalayıp yutuyor, tüketiyor.
Başarılı insanlar sadece kendi alanlarında değil, farklı disiplinlerde de bilgi sahibi olurlar. E tabii kendine yatırım yapmak sadece bireysel öğrenmeyle sınırlı da değil. Yeni insanlarla tanışmak, network oluşturmak, deneyim paylaşımı yapmak da bunların kapsamında. Mentorluk almak veya bir mentora dönüşmek kişisel veya sizin profesyonel gelişiminizi elbette hızlandırır. Kendi hayatımdan bir örnek vermek gerekirse bolca kitap okumanın yanında online eğitimlere binlerce dolar harcadım. Son hesapladığımda bu miktar on beş bin doları buluyordu. Ancak bununla da kalmadım. Dünyanın en büyük girişimci topluluklarından biri olan startups nokta com'a üye oldum ve üç yıldır orada aktifim. Bu platformda birçok insanla tanıştım, iş ortaklıkları kurdum. Şimdi orada startup danışmanı olarak görev almaya başladım. Bu süreç kendime yaptığım yatırımın ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Kariyerimde de büyük bir sıçrama yapmamı sağladı. Siz de bugünden itibaren kendinize yatırım yapmaya başlayın. İlginizi çeken bir konuda kitap okuyabilir, online kursa katılabilir veya deneyimi olan birinden mentorluk alabilirsiniz. Unutmayın, öğrenmenin sonu yok. En iyi yatırım ise kendinize yaptığınız yatırımdır. Çünkü sadece bir tane siz varsınız. Üçüncü alışkanlık: hedef belirleyin ve günlerinizi planlayın. Öğrenmek ve kendinize yatırım yapmak yeterli değildir. Eğer net hedefler belirlemez ve günlerinizi planlamazsanız çabalarınız dağılabilir. Başarılı insanlar güne ne yapacaklarını bilmeden başlamıyorlar. Hedeflerini belirliyorlar ve her gün o hedeflere ulaşmak için adım atıyorlar. Büyük hedeflere küçük adımlarla ulaşabileceklerini biliyorlar. Mesela yıllık hedeflerinizi belirleyip bunları çeyreklik ve haftalık parçalara bölmek oldukça etkili bir yöntemdir. twelve Week Year kitabı da bu sistemin öneminden bahsediyor. Yıllık ve çeyreklik planlar başarıya ulaşmanın en iyi yollarından bir tanesi. Bunun yanında Stephen Covey'nin Etkili İnsanların yedi Alışkanlığı kitabı bu konuda da güzel bir rehber. Öncelikleri belirlemek ve ilk şeyleri ilk sıraya koymak prensibini vurguluyor. Birçok zengin insan bir önceki geceden ertesi gün yapacakları işleri belirliyorlar. Sabah kalktıklarında o gün hangi görevlerin kendilerini hedeflerine yaklaştıracaklarını biliyorlar. Önemli olan sabah erken kalkmak değil, güne odaklanmış bir şekilde başlamaktır. Böylece her gün onları hedeflerine bir adım daha yaklaştırıyor. Tabii bu insanlar zaman yönetiminde de son derece disiplinli, planlarını takvimlerine işliyorlar ya da Asana, Notion veya Trello gibi araçlarla bunu yapıyorlar. Asıl mesele her gün kendinize şu soruyu sormanızda. Bugün yapmam gereken en önemli iş nedir? Bu sorunun cevabı o gün başarıyla tamamlanmasını size sağlıyor. Siz de bugünden itibaren hedeflerinizi yazılı hale getirin. Kısa, orta ve uzun vadeli hedeflerinizi belirleyin. Ardından bu hedeflere ulaşmak için günlük ve haftalık planlar yapın. Her akşam ertesi gün yapmanız gereken en önemli üç şeyi belirleyin. Sabah uyandığınızda bu önceliklere odaklanın. Bu alışkanlık zamanınızı daha verimli kullanmanızı ve hedeflerinize daha hızlı ulaşmanızı sağlayacak. Şimdi siz hangi hedefi ilk olarak belirlemek istiyorsunuz, yorumlara yazın lütfen. Dördüncü alışkanlık: Şansınızı kendiniz yaratın. Çünkü çoğu zaman hedeflerinizi belirledikten ve plan yaptıktan sonra fırsatları beklemek yerine şansınızı kendiniz yaratmanız gerekiyor. Başarılı insanlar kaderlerini belirlemek yerine kendi fırsatlarını oluşturuyorlar. İstedikleri sonuçlara ulaşmak için proaktif oluyorlar. Onlar için şans, hazırlık ve fırsatın buluşmasıdır. Fırsatları beklemek yerine onları ararlar ve kendileri yaratırlar. Yine bu başarılı insanlar engelleri bahane olarak görmek yerine nasıl aşabileceklerine odaklanıyorlar. Bu benim için neden olmaz yerine bunu nasıl mümkün kılabilirim diye soruyorlar. Bu zihniyet değişimi de onları diğerlerinden ayıran en önemli faktörlerden biri. Bizden Acun Ilıcalı mesela bu alışkanlığa harika bir örnek. Genç yaşta televizyon sektöründe çalışmaya başladı Acun, biliyorsunuz. Başlangıçta muhabirlik, spor spikerliği yaptı. Ancak onun hayali kendi programlarını üretmek, televizyon dünyasına yeni bir soluk getirmekti. E, Acun da mevcut durumda istediği fırsatların ona sunulmadığını gördü. Bu nedenle kendi yapım şirketi Acun Medya'yı kurarak kendi şansını yarattı. İlk başta büyük riskler aldı, yeterli sermayesi yoktu, sektörde güçlü rakipler vardı ve yeni program formatları denemek de riskliydi. Ama uluslararası program formatlarını Türkiye'ye uyarlayarak kendi özgün içeriklerini üreterek televizyon sektöründe devrim yarattı. Survivor, Yeteneksizsiniz, O Ses Türkiye, MasterChef gibi programlar büyük başarı elde etti. Bunlar da izlenme rekorları kırıyor tabii. Ne yaptı kendisi? Fırsatları ona gelmesini beklemek yerine kendi fırsatlarını yarattı. Cesur adımlar attı. Geleneksel yöntemlerin dışına çıktı. Risk aldı. Çok çalışarak kendi şansını kendi elleriyle oluşturdu. Bugün uluslararası arenada da Yunanistan'da vesaire projeler üretiyor. Başarısını global ölçekte sürdürüyor. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Başarısını görmemiz lazım. Siz de hayallerinizi gerçekleştirmek için ne yapmanız gerektiğini düşünün. Fırsatları beklemek yerine onları nasıl yaratabileceğinizi planlayın. Engellerle karşılaştığınızda pes etmek yerine alternatif yollar arayın. Unutmayın, sizin için kimse bir şey yapmayacak. Başarı sizin çabanızda olacak. Fakat fırsatları kovalarken her şeye evet demek de sizi dağıtabilir. Bu yüzden önceliklerinize odaklanmak için hayır demeyi öğrenmeniz gerekir. Beşinci alışkanlık. Sık sık hayır demeyi öğrenin. Hayır demek bazen zor olabilir ancak başarılı insanların en önemli alışkanlıklarından biri de bu. Neden? Çünkü enerjilerini ve zamanlarını en önemli şeylere ayırırlar. Zaman, enerji, para sınırlı kaynaklardır. Başarılı insanlar bu kaynakları en verimli şekilde kullanmak için gereksiz veya dikkat dağıtıcı şeylere hayır demeyi öğrenirler. Her evet başka bir fırsata hayır demektir aynı zamanda. Bu nedenle hangi etkinliklerin, tekliflerin veya insanların sizi hedeflerinizden uzaklaştırdığını belirlemek önemlidir. Steve Jobs Apple'da çalışırken bu prensibi sıkça uyguladı. O, inovasyon binlerce şeye hayır demektir diyerek şirketin enerjisini ve kaynaklarını en önemli projelere odaklamanın önemini vurguladı. Hayır demek bencil olmak anlamına gelmez. Aksine kendi hedeflerinize ve sağlığınıza saygı duymak demektir. Siz de kendi önceliklerinizi belirleyin. Bu önceliklere hizmet etmeyen isteklere karşı hayır demeyi alışkanlık haline getirin. İlk başta zor gelebilir ama zamanla bu alışkanlık sizi odaklı ve başarılı bir insan kılacak. Altıncı alışkanlık.
Sağlığınıza dikkat edin. Sağlık olmadan hiçbir şeyin önemi yok. Başarılı insanlar fiziksel ve zihinsel sağlıklarına büyük önem veriyorlar. Ne demiş en büyüğümüz? Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Enerjik ve zinde olmak hedeflerinize ulaşmak için gerekli motivasyonu ve dayanıklılığı size sağlar. Başarılı insanlar düzenli egzersiz yaparlar, dengeli beslenir, yeterli uyku alırlar. Ayrıca stres yönetimi ve zihinsel sağlığa da önem verirler. Sağlıklı bir beden ve zihin üretkenliğinizi arttırır, yaratıcı düşünmenizi sağlar. Kendinize iyi baktığınızda zorluklarla daha kolay başa çıkabilirsiniz. Bir dönem ben de yoğun iş temposu nedeniyle sağlığımı ihmal ettim. Performansımı olumsuz etkiledi. Günlük rutinime egzersiz, yoga, sağlıklı beslenmeyi dahil ettim. Sonuç olarak enerjim arttı, işime daha iyi odaklanabildim. Çok takip ettiğim Andrew Huberman'ın önerilerini uygulayarak şu an her sabah erken saatlerde dışarı çıkarak doğal ışık alıyorum. Düzenli uyku saatleri belirleyip buna sadık kalmaya çalışıyorum. Gün içerisinde kısa da olsa egzersizler ve nefes teknikleriyle stresi yönetmeye çalışıyorum. Siz de elbette sağlığınıza önem verin. En az otuz dakika yürüyüş yapın, sağlıklı besinler tüketin ve yeterince uyku alın. En önemlisi bu. Bunun yanında meditasyon ve yoga gibi zihinsel sağlık aktivitelerini de deneyebilirsiniz. Benim gibi çok faydasını görebilirsiniz. Kendinize iyi bakmak başarının en önemli anahtarı. Yedinci alışkanlık. Gelirlerinizin altında yaşayın. Ne kadar kazanırsanız kazanın, harcamalarınızı kontrol altında tutmazsanız finansal özgürlüğe ulaşamazsınız. Ne kadar kazandığınız değil, kazandığınız parayı nasıl yönettiğiniz önemli. Harcamalarınız gelirinizden her zaman fazlaysa hiçbir zaman zengin olamazsınız. Zenginler ise kazançları ne olursa olsun harcamalarını kontrol altında tutarlar. Gereksiz masraflardan kaçınırlar. Lüks tüketim ve anlık tatmin yerine uzun vadeli finansal hedeflerine odaklanır. Türkiye'nin en zengin iş adamlarından rahmetli Vehbi Koç'un günlük hayatında israftan kaçındığı ve küçük tasarruflara bile önem verdiği bilinir. Mikrofonu burada kendisine bırakıyorum. Bakalım kendisi bu konuda neler diyor.
Ben lüzumsuz parayı sarf etmenin aleyhindeyim. Mesela otomobilim var, Ford bir arabam var. Mercedes'e binebilirim, daha lüksü neyse ona bilirim. Fakat onu kabul etmiyorum kendim için. Doğru değil. Ben Amerika'ya gittiğim zaman berbere gidip tıraş olmam. Çok pahalı.
Harcamalarınızı gözden geçirin, bütçenizi düzenleyin, gereksiz abonelikleri iptal edin, marka takıntısından vazgeçin, ihtiyaçlarınızı önceliklendirin. Gelirlerinizin belli bir yüzdesini harcamak yerine tasarruf oranınızı arttırmayı hedefleyin. Unutmayın, küçük tasarruflar zamanla büyük birikimlere dönüşür. Bu yüzden harcamalarınızı kontrol altına alarak önce kendinize ödeme yapmalısınız. Sekizinci alışkanlık. Önce kendinize ödeme yapın. Maaşınızı aldığınızda önce faturalarınızı mı ödüyorsunuz yoksa kendinize yatırım yapıyor musunuz? Babil'in en zengin adamı kitabında anlatıldığı gibi zenginliğin sırrı önce kendinize ödeme yapmaktan geçiyor. Önce kendinize ödeme yapmak kazancınızın belli bir yüzdesini tasarruf ve yatırıma ayırmak demek. Yani harcamalarınızı yaptıktan sonra kalan parayı biriktirmek yerine öncelikle birikimlerinizi yapar, ardından kalan parayla harcamalarınızı planlarsınız. Yine bu kitapta Babil'in En Zengin Adamı kitabında Arkad adlı karakterin hikayesi bu prensibin önemini vurgular. Arkad, Babil'in en zengin adamı olma yolunda kazandığı her on altının birini kendisine ödeme yaparak biriktirmeye başlar. Bu basit ama etkili yöntemle zamanla büyük bir servet biriktirir ve zenginliğe ulaşır. Kitapta altın kanunlar arasında ilk ve en önemlisidir. Arkad küçük bir gelirle başlamasına rağmen disiplinli bir şekilde birikim yaparak servetini büyütmüştür. O önce kendine ödeme yap ilkesini hayatının merkezine koymuş. Bu sayede Babil'in en zengin adamı olmuştur. Siz de maaşınızı aldığınızda gelirinizin en az yüzde onunu tasarruf ve yatırıma ayırmayı alışkanlık haline getirin. Bu tutarı otomatik olarak bir tasarruf ya da yatırım hesabına aktarabilirsiniz. Zamanla birikimlerinizin nasıl büyüdüğünü görecek ve finansal hedeflerinize daha hızlı ulaşacaksınız. Şimdi harcamalarınızı kontrol altına alarak tasarruflarınızı artırdınız. Peki bu birikimleri en etkili şekilde nasıl değerlendirebilirsiniz? Dokuzuncu alışkanlık: tasarruf ve yatırıma öncelik vermek. Para biriktirmek ve yatırım yapmak zor gelebilir ancak başarılı insanların finansal özgürlüklerinin anahtarı tam da burada gizli. Başarılı insanlar tasarruf ve yatırıma öncelik veriyorlar. Bunu hatta otomatikleştiriyorlar dediğimiz gibi. Gelirlerinin bir yüzdesini düzenli olarak yatırıma ayırıyorlar. Bu sayede birikimleri zamanla büyüyor ve pasif gelir elde etmeye başlıyorlar. Enflasyon birikimlerinizin satın alma gücünü azaltır. Bu nedenle paranızı doğru yatırım araçlarında değerlendirmek önemlidir. Otomatik tasarruf ve yatırım bu süreci kolaylaştırır. Bankanızda otomatik ödeme talimatı vererek her ay belirli bir tutarın yatırım hesabınıza aktarılmasını sağlayabilirsiniz. Böylece tasarruf etmeyi unutmaz ve harcamalarınızı buna göre ayarlarsınız. Mesela bir arkadaşım Furkan her ay maaşının yüzde on beşini otomatik olarak beş farklı yatırım fonuna aktarıyor. Başlangıçta bu tutar küçük görünse de yıllar içerisinde bileşik getirinin de mucizesiyle birikimi önemli ölçüde artıyor. Zaman içerisinde fonların temettü ödemeleri de düzenli olarak eklendiği için finansal hedeflerine ulaşma hızı her gün katlanarak artıyor. Siz de finansal hedeflerinize ulaşmak için tasarruf ve yatırıma öncelik verin. Ne kadar erken başlarsanız o kadar iyi. Tasarruf ve yatırım yaparak paranın sizin için çalışmasını sağlıyorsunuz. Ancak finansal özgürlüğe daha hızlı ulaşmak ve gelirlerinizi artırmak için başka ne yapabilirsiniz? İşte burada bir sonraki alışkanlık devreye giriyor. onuncu alışkanlık: birden fazla gelir kaynağına sahip olun. Tek bir gelir kaynağına bağımlı olmak riskli olabilir. Başarılı insanlar gelirlerini çeşitlendirerek finansal güvenliklerini artırırlar. Bu yüzden finansal güvenliğinizi artırmak için birden fazla gelir kaynağı siz de oluşturmalısınız. Zengin insanlar sadece bir iş veya yatırım aracına bağlı kalmazlar. Gelirlerini çeşitlendirerek ekonomik dalgalanmalara karşı dayanıklı hale gelirler. Ek gelir kaynağı oluşturmak için birçok seçenek var. Yatırım gelirleri elde edebilirsiniz. Hisse senetleri, tahvil, gayrimenkul yatırımı gibi araçlarla pasif gelir elde edebilirsiniz. Yan işler ve girişimler kurabilirsiniz. Kendi işinizin patronu olabilir, danışmanlık yapabilir veya yeteneklerinizi freelance olarak değerlendirebilirsiniz. Dijital ürünler satabilir veya online işler yapabilirsiniz. E-kitap yazmak, online kurs oluşturmak veya bir Etsy mağazası açarak el yapımı ürünler satabilirsiniz. Bu alanda gelir elde edebilirsiniz. Örneğin bir tanıdığım tam zamanlı maaşlı bir işte çalışıyor ancak boş zamanlarında Etsy üzerinden el yapımı takılar satıyor. Başlangıçta hobi olarak başladığı bu iş zamanla büyüdü. Şu an maaşından neredeyse daha fazla gelir elde ediyor. Bu ek gelir kaynağı ona finansal özgürlük sağlıyor ve sevdiği de bir iş yapıyor aynı zamanda. Bunun sayısız örneği var. Siz de yeteneklerinizi ve ilgi alanlarınızı değerlendirerek ek gelir kaynakları oluşturabilirsiniz. Ancak finansal başarıya giden yolda kullanabileceğiniz başka güçlü bir araç daha var. Bu noktada bonus alışkanlığımız devreye giriyor. Bonus alışkanlığı: borcu kaldıraç olarak kullanmak. Borç almak çoğumuz için kaçınılması gereken bir durum gibi görünebilir. Ancak zenginler borcu akıllıca kullanarak servetlerini nasıl artırıyorlar? Zengin insanlar borcu bir yük olarak değil, bir araç olarak görüyorlar. Borcu kaldıraç olarak kullanmak sınırlı sermayenizi büyüterek daha büyük yatırımlar yapmanıza olanak tanıyor. Ancak burada önemli olan borcu tüketim için değil, gelir getiren varlıklara yatırım yapmak için kullanmaktır. Dünyaca ünlü yatırımcı Robert Kiyosaki, Zengin Baba Yoksul Baba kitabında iyi borç ve kötü borç kavramlarını anlatır. İyi borç size gelir getiren ve zamanla değer kazanan varlıklara yatırım yapmanızı sağlar. Örneğin bir gayrimenkul yatırımı için aldığınız kredi kira gelirleriyle hem borcunuzu ödemenizi hem de kar etmenize olanak tanır. Siz borcu kaldıraç olarak kullanmayı düşünüyorsanız önce finansal okuryazarlığınızı artırın. Eğer borcu nasıl akıllıca kullanarak servetinizi artırabileceğinizi detaylı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız bir sonraki videomuz tam size göre. Şimdi bugün size zengin ve başarılı insanların uyguladığı on temel alışkanlığı ve bir bonus alışkanlığı paylaştım. Bu alışkanlıklar finansal başarının kapılarını aralayan anahtarlardır. Unutmayın, başarı bir gecede gelmez. İstikrarlı çaba ve doğru alışkanlıklarla inşa edilir. Hayatınıza bu alışkanlıklardan sadece birini bile dahil etmek geleceğinizde büyük farklar yaratabilir. Önemli olan bugün bir adım atmaktır. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olun. Atladığım zenginlik alışkanlıkları var mı? Yorumlara da yazın lütfen. Sıradaki video zenginlerin borç ile zengin olma stratejileri. Bu video ile borcu nasıl bir servet oluşturma aracına dönüştürebileceğinizi öğreneceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.